Abo, bütün takımlar merkezde. Arkadaşlar, merkeze gelmeyen takım yok. En hızlı merkeze gelme yarışması yaptık da ben mi acaba bilmiyorum, onu anlamadım. Neyse bakacağız sonra ona. Neredesin sen? Ha, buradasın. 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 O iyi kaçıyor. İyi kaçıyor, iyi kaçıyor. İyi kaçıyor. Kaçmaya odaklanmış bir rakip görüyorum şu anda. Tamamdır. Abi. Tamamdır. Bizim base'i koruyun. Ha, burada. Kim bu? Master geneymiş. Master'cım bunlar kaçıyor. Aa, yok mu bir ateş topu mopu falan bir şeyler? Size gerek de kalmayabilir bilmiyorum da. Tüyle uçtu. Bize gidiyor. Haydi. Vay be. O zaman kastırmamalıyız bunu ki bol bol tüy almamalı. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Egg'imiz burada içeride arkadaşlar. Ben zaten 2-3 defa oynadım bir map, çok da iyi bilmiyorum. Orayı bir antik kalıntıyla kapatın. Bu arada like atıp abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Oo, bir dakika, merkezi aldılar. He. Abo, bütün takımlar merkezde. Arkadaşlar, merkeze gelmeyen takım yok. En hızlı merkeze gelme yarışması yaptık da ben mi acaba bilmiyorum, onu anlamadım. Neyse bakacağız sonra ona. Ben hemen şunu şöyle diğer elime alayım. Siz onları bir kaplayın. Biz de size bir elmas melmas getirelim. Master, ne olacak bu oyunun hali? <laughs> Bir de en hızlı gelme yarışması yaptık. Oba, iyi, bunlar birbirini kırsınlar. Dur dur dur, tamam tamam, bize bulaşmasınlar. Tamamdır, hemen ben burayı bir sarıyı kıralım mı diyor. Valla kırabiliyorsan kır. Hemen kırabiliyorsanız kırın ama siz gitmeyin. Siz base'den ayrılmayın bence. Burada çalışmayan bir gold generator var. Onu da ben yükselttim ha, master şey yaptı hemen %10 yaptı. Versene bir altın falan ver. Hemen siz böyle bir etrafınıza bakın. Heh, sağ olun arkadaşlar. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Hemen şöyle bir etrafımıza bakalım. Burayı da böyle bir upgrade'ledik. Güzel. Master'cım, buralar bana emanet. Ben halledeceğim. Buraları dörtleyeceğim falan filan. Oh Master. Bizim base'in önünde bir arkadaş var da böyle bir merhaba falan der gibi oldu. Merhabayı sonra demedi. Geri gitti. Buna 5 tane daha mı gold lazım? Tamam, bunları böyle fullledim. 4 yaptım. Orayı da fullleyeceğim şimdi arkadaşlar, merak etmeyin. Hepsini fullleyeceğim ben. Goldlarımızı falan fullleyeceğim ben, hiç merak etmeyin arkadaşlar. Goldları fullledikten sonra bura 3 oldu mu? 3 olmuş. 4 oldu. Tamamdır. Tamamdır. Çok iyi. Ben buraları hemen hepsini, demirleri falan da fullleyeceğim zaten.
Hemen bir elmas setimizi falan bir alalım. Master'cım çok iyi oldu. Şu sarıları da hemen bir kıralım. Vay be. Birazcık defansif kaldım ama buraları yapmam lazım. Bizimkiler çünkü acemi. Buraları çünkü yapmamız gerekiyor. Oraları hemen sen aldın. Tam diamond setinizi falan aldınız. Güzel. Onları da ben alayım hemen bir. Demirleri falan bir upgrade edeceğim çünkü. Dur bir dakika, şunu da hemen bir fullleyelim. Vay arkadaş. Güzel oldu ha. Bu full zaten. Bu full zaten. Bunu da fullledik. Bunu da fullledik. İki emerald var bende master gene. Sarılar kapışıyor diyor. Tamam, elmasları verin. Ben bir hemen ufaktan gideyim. Sana da zümrütleri vereyim. Al buyur kardeşim. Vay be master. Hadi bakalım kardeşim. Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Yalnız var ya, iyi geliştik, iyi kasıldık ha. Sonra böyle yaptın. Envanter blokla doldu. Ne alakası var ya? Bir gideceğiz. Bak şimdi. Çaktırmadan şöyle bir. Merhabalar. Şey diyeceğim ya, galiba dur. Galiba dur. Galiba. Dur. Ürkütme, ürkütme, ürkütme rakibi. Hayır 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 hayır. Ürkütme rakibi, bir dakika dur. Neredesin sen? Ha, buradasın. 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 Oo, iyi kaçıyor. İyi kaçıyor, iyi kaçıyor. İyi kaçıyor. Kaçmaya odaklanmış bir rakip görüyorum şu anda. Tamamdır. Abi. Tamamdır. Bizim base'i koruyun. Ha, burada. Kim bu? Master geneymiş. Master'cım bunlar kaçıyor. Aa, yok mu bir ateş topu mopu falan bir şeyler? Dur şunları bir içeyim ben. Orada bir critical spam falan bir şeyler var. Ben de geleyim oraya böyle bir. Merhabalar diyelim şöyle bir. Selam, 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 selam. Merhabalar. Hayır, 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 hayır. Kaçmasana kanki. Bir kaçma da bir oynayalım ya. Evet, şu turuncu arkadaşımıza şöyle bir dalma sergiliyoruz. Dalış sergiliyoruz. Tüpsüz bir dalış. Tüpsüz bir dalış. Tüpsüz bir dalış. Evet. Ya adamın yarım canını falan bırakmıştım ben var ya. Bayağı iyiydim ya. Bizimkiler base'de gelişsin. Bayağı bir keskinlik 5 kılıç mılıç falan filan o tarz şeylerden bol bol alsınlar. Bol bol alınız arkadaşlar. Bol bol alınız. Koş. Sarı sen de koş. Heh. Tamamdır. Sarının olması, sarının bir de onlara koşması bizim için daha iyi. Ama sarı orada bana bir iki tane vurmayaydı. Benim güç iksirim varken kestiydim bunu kritik spamla. Adam geliyor diyor. Ben hemen bir base'e döneyim o zaman. Madem adam geliyor. Kapatıyor kendini. Kırdı. Master biz kırıldık. Kırabilirsin adamın yan tarafını. Onu oradan çıkartmayabiliriz aslında. Evet. Onu çıkartmayabiliriz. Ben bir saniye şöyle bir güç iksiri alıp oyun uzuyor. Kaça alıyoruz bunu? 70'e alıyoruz. Egimiz yok değil mi? Evet doğru, egimiz yok. Vay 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 vay, adam geldi diyor. Adamlardan bir tanesi de bayıldı bu arada. Ben en iyi kılıçtan alacağım.
Sonra oynamaya başlayacağım. Almasam mı? Alayım ya. Abi alayım. Yani yarım kalple marım kalple falan dönmesin şimdi adam. Aha uçamadı adam. O da düştü. Kardeş bizden kaça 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 oynadınız. Master. 0 kill'le maç kazanak mı? 0 kill'le maç kazanalım mı kardeşim? Altını kazalım ya bence bunun. Öyle bir şeyler yapabiliriz ha istiyorsan. <laughs> Ama çok çalıştık yani gerçekten. Sağa sola çok koşturduk ya. Alıp geliyorum Master'cım, geliyorum. Geliyorum Master'cım, geliyorum geliyorum. Master gene ölme geldim. Geldim bayılma geldim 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 bayılma geldim. Geldim bayılma geldim kardeşim. Geldim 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 geldim. Adam kaçıyor gördüm. Yalnız bu sarılı kardeş bana vurmayaydı. Beni güç iksiri içtiğim zaman kesecektim zaten şeyi. TNT bu bizim TNT'm değil galiba. Bizim. Değil. Bizim mi? Değil. Değil. Bizim. Bizimdir ya. Adam burada. Adam burada. Ben birazcık TNT alacağım şöyle. TNT almama gerek yok. Buraya koymama gerek yok TNT'yi. Evet. Evet arkadaşlar siz de kovalayın. Siz de kovalayın adamı. Evet. Adamı attık aşağıya. Güç iksiri alacağım ben. Sizi bekliyorum diyor. Bekle beni bekle. Beni bekle. Beni bekle. Geleceğim geleceğim geleceğim. Geleceğim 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 geleceğim. Şöyle yapacağım. Öncelikle bir pearl. Tamam mı? Pearl'ü aldım. Güç iksiri de aldım. 2 tane. Pearl'ü buraya. Pearl'ü buraya. Güç iksirlerini buraya. TNT'leri de şuraya. 64 tane TNT. Pearl artı bir şeyler falan filan. İşte yaptık güzel. Bir tane de şunu yan elimize alalım. Hadi gidiyoruz. Oyuna bak ya. Vay arkadaş oyuna bakar mısın? Arı gibi çalıştım ya gerçekten. Şöyle bir yapayım. Master. Size gerek de kalmayabilir bilmiyorum da. Tüyle uçtu. Bize gidiyor. Haydi. Vay be. O zaman kastırmamalıyız bunu ki bol bol tüy almamalı. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Bol bol malzeme toplayın, o kasılmasın. Topladığım malzemeleri verebilir misin? Gideceğim de çünkü. Evet. Yok. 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 Yok, olmaz öyle. Olmaz öyle. Yok, olmaz olmaz. Niye öyle olsun ki? Neden öyle olsun ki? Neden? Neden öyle olsun? Neden? Geldim. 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 Nereye kaçacak bu? Buraya kaçacak. Buraya kaçacak. Buraya kaçacak. Buraya kaçacak. Buraya kaçacak. Kaçma kanki. Kaçma artık bize. Kaçma artık. Kaçma kaçma. Kaçma kaçma. Kaç ya ya da boş ver. <laughs> Kaç ya da ya boş ver kankim. Sen istediğin gibi oyna ya. Bol bol elektra falan alıyor. Tüy alıyor falan, o tür şeyler alıyor. Şimdi Pearl aldım 2 tane daha. Sonra güç iksiri aldım 2 tane daha. 3 tane güç iksirim var. Sonra TNT alayım mı bol bol? Alayım TNT'den bol bol. Adamı belki bir yere sıkıştırabilir miyiz diyeceğim de bence sıkıştıramayız. Çünkü adam elma sayım birazcık az kalmış. O konuda önünü kıstırsam mı şuradan?
Master geldim. İksiri içtim, fark etmedi içtiğimi. Tamam mı? Görmedi bile. Sesini duymasının da imkanı yok. Bye bye. Bu kadar ya. Bir kill win. <laughs> Bol defansif, bol kovalamacalı ve bol bol blok koymalı enteresan bir oyundu. Görüşürüz. Canlı yayınlarda mutlaka beklerim.